Twitter trolleri Twitter'da en şey e, güzel mizah yapan insanlar. E, yani troll dediğimizde böyle insanın aklına işte böyle hani eyyamcı, böyle işte gaza getiren, ayaklanma çıkaran falan filan gibi şeyler geliyor yani büyük ihtimalle. Ama hani Twitter'daki troller böyle daha sevimli. Daha böyle hani böyle tontiş şeyler. E çünkü hani uğraştıkları ya tabii insanların böyle e, hani şimdi bunları da ayırmak lazım şey olarak yani işte e, klasman sınıf sınıf ayırmak lazım. Mesela hani en ünlü örnek hatta e, Serdar Kuzuloğlu'nun sosyal medyaya çıkmıştı mesela Cihat Akbel. E, hani normalde troller işte isim kullanmazlar, fotoğraf başkasınındır, isim başkasınındır falan böyle. Yani çünkü tanınmak istemez, gelip orada troller yani ortalığı karıştırır, suyu bulandırır. Yani kuyuya taş atar, çekip gidiyor. Yani trollün en basit şey öyle diyebilirim yani böyle genel olarak. Ama hani Cihat böyle bayağı hani yaptığında arkasında hani fotoğrafı var. İşte bir e, televizyon programına çıktı. Adı soyadı her şeyi belli. Hani bu da aslında trollün böyle şey olduğunu, geliştiğini, evrimleştiğini gösteriyor. Twitter'da troller hani şimdi sözlüklerde falan da vardı, işte forumlarda falan da vardı. Hani Twitter'daki troller böyle hani gündemde bayağı dalgasını geçen, kendi istedikleri gibi böyle oynayabilen güzel insanlar ya bana kalırsa.